Tuna Kamhi T V izleyeceğiniz yayını sunar. Evet, bu ikinci videomuzda Erol Çalı hocamızla dinler tarihine devam ediyoruz. Evet hocam, nerelerde kalmıştık? Ee, çok az vaktimiz var. Bir on beş dakika, on yedi dakika kadar vaktimiz var. Nasıl e, toparlayacağız bu olayı?
Ya e, şöyle, hani e, dinlerin, e, dinin ve inanç sisteminin farklılığından bahsettik.
Evet.
İnsanlar dinin çerçevesine müdahale edemez. Din ilahi bir düstur ama e, inancını oluşturabilir.
Hı hı.
E, bir diğer şey var ki din insanı e, sıfır kilometre haline getirmez, ahlaklı hale getirmez.
Hı hı.
Yani bunu yine biz kendi davranışlarımızla, kendi insani özelliklerimizle e, içini doldurarak ancak o dinin gereklerini yerine getirmiş oluruz. Hani e, sanki şu olabilir, şu düşünülebiliyor. İnsanlar çok dindar olunca sanki daha böyle e, insani bir hayat yaşanacak, daha huzurlu, daha güvenli, daha emniyetli.
Hı. Öyle bir zan içindeler.
Hatta e, bu konuyu daha müşahhas hale getirecek olursak, mesela Müslümanlara bakan yönüyle e, şöyle bir zan var. Şeriat gelse bu kadar günah işlenmez. Şeriat gelse bu kadar suç işlenmez.
Hı.
Şeriat gelse her yerde huzur olur diye. Ben de e, şunu yazdım o dinin dindarla sınavında. Dedim ki İslam'ın ilk dört halifesinin üçü şehit edildiğinde Hristiyanlar tarafından değil, Yahudiler tarafından değil, Mecusiler tarafından değil, tamamen Müslümanlar tarafından şehit edildiler.
Evet.
Bakın, bu dönemde de demokrasi yoktu, kapitalizm yoktu, komünizm yoktu, tamamen cumhuriyet yoktu, laiklik yoktu, tamamen şeriat vardı.
Şeriat vardı. Evet.
Gelelim Kerbela'ya.
Hı hı.
Kerbela'da Hazreti Hüseyin ve Ehli Beyt'in kanına girilirken, onlara zulmedilirken ne demokrasi vardı, ne laiklik vardı, ne cumhuriyet vardı, ne şu, tamamen şeriat vardı.
Hı. Hı hı.
Gelelim yüz asır sonrası, yüz, yüz sene sonra, bir asır sonrası. Yani yine Müslümanların en büyük imam olarak zikrettikleri, İmam-ı Azam dedikleri Ebu Hanife, İmam Şafii, Ahmet bin Hanbel, İmam Malik. Bunlara zulmedilirken yine demokrasi yoktu, cumhuriyet yoktu, laiklik yoktu, şeriat var.
Evet, şeriat vardı.
Demek ki insanoğlu dünyadaki huzurunu aklıyla tesis edecek, aklıyla kuracak. Yani trafik kurallarının dinle bir alakası yok. Kırmızı ışıkta durursan sevap, geçersen sevap. Kırmızı ışıkta durmazsan günah, böyle bir şey yok.
Hı hı.
Akılla ilgili. Kırmızı ışıkta karşı taraf da akılla bilecek ki durulacak. Bu taraftaki de bilecek ki durulacak.
Hı hı.
Ha, dünya hayatındaki yaşamını senin anlamlandıracak olan işte inancın.
Hı hı.
Yardımseverlik, cömertlik, e, vaktini ayırıp ibadet yapman. Bunlar hayatı ve zamanı anlamlı kılan hususlar. Yani dünyanın heba olmayacağı, yaptığın işlerin heba olmayacağı, yaptığın güzelliklerin, davranışların boşa gitmeyeceği, boşa gitmesi ne kadar yazık bir şey ya.
Hı hı.
Ya bir insan düşünsenize seksen sene, doksan sene çok ölçülü bir hayat yaşıyor, çok güzel bir hayat yaşıyor ama toprak olup gidiyor. Ya ilahi bir müdahale lazım diyorsun. Bu böyle olmamalı. Ya bunun devamı olmalı.
Evet, evet.
Hani çok güzel veya e, çok enteresan bir yerde biten bir dizi, bir film mutlaka devamı vardır diyorsun ya, böyle bitmez. Ne olacak şimdi bu?
Mutlaka ikinci bir bölümü vardır diyorsun.
Ya bu adam buraya kadar getirdi.
Hı.
E şimdi öldü gitti. E olmaz böyle bir şey.
Hı.
Ha demek ki din bizim dünya hayatımızı oluşturan bir disiplinler mecmuası değil. O dünya hayatımızda aklımızla kurduğumuz sistemde davranışlarımızı anlamlı kılan bir değer, bir, bir unsur.
Evet.
Ama siz e, tamamen olaya din yörüngeli bakarsanız, mesela bizim Müslümanların çıkmazlarından bir tanesi budur. E, istiyorlar ki dünyadaki her şey, şu kainattaki her şey, olup biten her şey Kur'an'da yazılı olsun. Bunu istiyorlar. Yani Mars'a giden bir çabalamış, sabahlara kadar yıllarca çalışmışlar, Ay'a insan göndermişler, Mars'a insan masraflar yapıyorlar, insan eğitiyorlar. Bu Allah'ın istediği bir şey. Bak, Allah'ın sünneti bu.
Evet. Hı hı.
Sünnetullah dediğimiz metafizik kanunları.
Hı.
Allah bunu istiyor insandan.
Hı hı.
Kendine Allah'a yakın olan Müslüman öyle görüyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Allah'ın dini diyor ya, bu din Allah'ın dini. Ben de bu dinin mensubuyum, demek ki Allah benden.
Hı.
Böyle düşünen Müslüman ve bu kendini de alim olarak telakki eden, Müslümanlara hoca olarak e, sunan ve peş takipçileri olan bir insan diyor ki ey ahmaklar, ey aptallar, Mars'a niye gidiyorsunuz yani? Ben bana diyor yüz dolar verin diyor. Aha diyor size Mars'ta ne olduğunu Kur'an'dan söyleyeyim. Ve buna Müslüman inanıyor.
Hı.
Ey Kaptan Kusto, niye denizin altına iniyorsun? Allah zaten söylemiş, denizin altında hazineler, işte şu nimetler var. Tamam, çıkar, bul.
E tabii bu yani bu bunun yapılması gerekiyor tabii.
Ha, e çıkar bul o zaman yani. Bulan birisine niye aptal diyorsun? Öyle değil mi?
Evet tabii ki. Tabii katılıyorum tabii ki.
Yani e, işte neden? Çünkü dünyayı dinle anlamaya çalışıyor.
Hı.
İnançla anlamaya çalışıyor. Anlayamayınca şimdi hem inanılmaz derecede dünyaya karşı bir hırslı, yani dünyanın bütün konforunu arzu ediyor. Bu arzu ettiği dünyanın e, e, dinde yeri yok.
Konforu içinde bir şey yapmıyor o zaman. Evet.
Ama diyor ki bu sefer şimdi dinle dünya çatışmaya başlıyor.
Çatışma var. Evet.
Bu sefer dini bu yontmaya başlıyor. Diyor ki ya bugün peygamber olsaydı Mercedes'e binerdi.
Hı.
O zaman deveye biniyordu. Bugün peygamber olsa uçakla giderdi. Şimdi normal, doğru söylüyor. Ben de buna katılıyorum. Fakat senin hayata diğer alanlardaki bakış yorumun öyle değil. Yani pantolon giymeye niye kızıyorsun? O zaman peygamber bugün o deveden deveye biniyordu. Bugün olsa Mercedes'e biniyorsa, uçağa biniyorsa e pantolon da niye giymesin peygamber?
Pantolon da giyer. Hı.
Yok. Oraya gelince yok. İşte yapabildiği, diyelim ki kendisi sarık takıyor, çarşaf giyiyor veya işte sarık cübbe giyebiliyor. Yapabildiği şeyi dinin merkezine koyuyor. Diyor ki budur din. Çünkü yapabiliyor. Yapamadığı şeyi cepheleştiriyor. Kendine kimlik kazandırmış oluyor. İnancını işte bak dinle alakalı olmasa bile inancını bu istikamette belirliyor kendisi. Din budur diyor.
Evet.
Sıkıntımız bizim din ile bugün dindarım diyen kesimlerin din ile bağdaşmayan davranışların altında yatan sebeplerden birisi Dinin inanç boyutuna gelmemiş olup hala bilgi seviyesinde kalması. Ezbere biliyor ama inanç davranışta yok.
Davranışta yok.
İkincisi, dünyayı çok sevmesine rağmen başkasına kerih gösteriyor, kötü gösteriyor anlatırken. Ya dünya boş zaten, kefenin cebi mi var? Başkasına gelirken bu tavsiyeyi veriyor ama kendisi çok arzulu.
Kendine sığ.
Bugün Z kuşağı dediğimiz neslin dine karşı mesafeli olmasının sebebi bir, kaynakların yetersiz oluşu. Kaynaklar e, neslin, bugünkü neslin aklını, zihnini, kalbini ikna edecek seviyede değil. İkna edemez. İkincisi, büyüklerinin anlattığı din ile yaşadıkları hayat arasındaki zıt bir hayat Z kuşağının nefretini çekiyor. Yani diyor ki din,
Belki de farklı mütalaa ediyorlar din kitabı.
din bu olamaz diyor.
Evet.
Din ya bu, demek ki diyor bunların diyor anlattığı din, büyüklerimiz anlattığı dine ben inanmıyorum diyor ya.
Farklı yorumlamaya gidiyorlar belki.
Din bu olan olmamalı diyor ya.
Hı hı, hı hı, hı hı. Tabii.
Sıkıntımız o bizim.
Evet, bilinç farklılığı.
Evet.
Aynen öyle. Evet hocam, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Harikulade bir sohbet oldu. Sizinle sohbet etmek çok keyifli. E, Gerçekten e, öyle bir aydınlattınız ki bizi.
Estağfurullah.
İnşallah başka bir programda tekrar e, birlikte olacağız. Tekrar davet edeceğiz sizi.
Şerefle.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Şerefle.
Yuvarlak Masa toplantılarında bugün Erol Çallı ile birlikteydik. Sevgili hocamız Erol Çallı ile. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kalın.